Evet, başlıyoruz. Herkese iyi akşamlar. Bugün bilgisayar çok dolu. Bunu nasıl boşaltacağımızın bir videosunu çekeceğim. Bakın Windows mesela. Giriyoruz, dolu. Özellikler işte 11 GB boş. Nasıl bunu şey yapacağız? Bunu nasıl boşaltacağız bu bilgisayarı? Bayağı bir dolu. Şimdi şöyle bir şey var. Windows R'ye basıyorsunuz. Temp Enter. Yes diyorsunuz. Ardından burada bayağı bir şey çıkıyor. Bunları silebiliyorsunuz. Bunlar uygulamaların bırakmış olduğu çöp dosyaları. Yani bunları silebiliyorsunuz. Bayağı bayağı var. 188 tane varmış burada. Yani öyle söyleyeyim. CTRL A delete diyorsunuz. Şu an bunları siliyorsunuz. Buna evet diyeceksiniz. Hiçbir zararı yok bu arada. Ha, bazıları silinmeyebiliyor. Atla diyorsunuz ve atlıyorsunuz. Tamam, burada bir tane kaldı. Avast mesela silinmiyor. Avast niye silinmiyor? Avast açık. Antivirüs programı. Kapattığınız programlar bazen çöp dosya bırakabiliyor. Windows R yapıyorsunuz. Ardından Shift 5 rakamına basıyorsunuz ve yüzde işareti yapıyorsunuz. Ardından temp yine Shift 5 yüzde işareti yapıyorsunuz. Yüzde temp yüzde yazdıktan sonra burada da aynı şekilde bırakılıyor. CTRL A ve Del. Bu kadar basit arkadaşlar. Tabi daha çok diyor ki geri bir çok büyük diyor. Tamam, sil o zaman. Çok büyükse madem. Bayağı bir yer açtık yani. Ha, bazıları dediğim gibi burada da kullanılabilir. Kullanılabilir. O yüzden bunları es geçebilirsiniz. Mecbur zaten es geçeceksiniz. Bilgisayara gidelim. 24 GB boş alan oldu. Şimdiden. Dediğim gibi ayarlar kısmında da mesela şey yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayara gidip diski temizle de diyebilirsiniz. Aynı şekilde. Burada daha detaylı bir tarama yapsın. Windows Upgrade güncellemeleri falan oluyor. Onları da tamamıyla silmeniz. Bakın upgrade güncellemesinden bahsediyorum. 328 MB. Ya bunlar 1 2 1 2 1 2 1 2 çoğulu 938 MB. Yani 1 GB'a yaklaşmış.
Şu an bunları siliyor. Cihaz sürücü paketlerini falan siliyor. Arta kalan dosyaları siliyor yani. Ya ekstra bir program kullanmaya gerek yok. Hiweed var bende. Hiweed'de de işte gereksiz olan programları kaldırıyorsunuz. Gereksiz ne kadar program varsa buradan kaldırabilirsiniz. Yani şu an bakıyorum hiç gereksiz bir şey yok. Yani gördüğüm kadarıyla yok. Şimdi disk temizlemeye buradan geleceğim. Disk hala orada temizleniyor. Windows Upgrade geçmiş temizleniyor. Onlar önemli değil bu arada. Şimdi gereksiz bir şeyleri silebilirsiniz. Masa üstünde olsun. Silebilirsiniz. Ben hep kısa yollar olduğu için silmeyeceğim bir şey. Bunları silerseniz sizin yararınıza arkadaşlar. SSD çok yavaşladı mı mesela ömrü tamamen artık doldurabilir. Yani SSD'yi çok dolu kullanırsanız ömrünü şey yaparsınız, bir de bilgisayar yavaşlar yani. SSD dolu oldu mu hangi markaya bağlı olursa olsun yavaşlar. Kaçınılmaz. Çok dandik tırt bir SSD ise zaten yarısını doldurduğumuzda yavaşlamaya başlar. %100 sağlıklı, 9 gün 21 saat olmuş. 1 2 terabayta yakın veri yazmışım bu zamana kadar bu SSD üzerinde. Bayağı doğrudur. Dosya indiriyorum. Ve temizlemiş. Doğrudur yani 2 terabayt veri yazmışımdır. Ve Crystal Disk Mark var. Burada da daha detaylı SSD hakkında bilgi görebiliyorsunuz. Ardından buradan özellikler diyelim ve 28 GB boş alan oldu. Yani bu şekilde silebilirsiniz. Ben de oyunlar olduğu için tabi bu kadar dolu olması normal. Ama ben oyunları silsem bayağı bir yer açılır. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.